Bu bölümümüzde anlattığımız noktaları DeepSeek yapay zeka aracı üzerinden bir kez daha test edelim. Böylelikle sizin için de temel bir hatırlatma olur. Bakın, Spring Boot Test, Data J P A Test ve Web M V C Test gibi farklı anotasyonları kullanıyoruz. Hangisini tercih edeceği testin amacına ve kapsamına bağlı olarak değişiyor. Genel olarak tüm context'i yüklemek istiyorsak add Spring Boot Test diyerek full entegrasyon testi yapıyoruz. Ne zaman kullanılır kısmında tüm uygulama bağlamını, yani application context'i başlatmak istediğimizde kullanırız. Yine birden fazla katmanın, örneğin controller, servis ve repository entegrasyonu test etmek istediğimizde kullanıyoruz. Yine gerçek bir veri tabanı veya dış servislerle çalışan testler yazmak istediğimizde de bunu kullanıyoruz. Kısacası birden fazla katman, gerçek bir veri tabanı veya dış servislerle çalışan testler varsa bunu kullanıyoruz. Avantajları gerçek bir Spring uygulaması gibi çalışır. Tüm beanler yükleniyor. Örneğin component, service, repository, controller ve benzeri. Yine auto configure mock M V C ile beraber M V C katmanını test edebiliyoruz. Test, REST template veya Web Test Client'ta H T T P client istekleri yapıyoruz. Dezavantajları var tabii ki de. Örneğin testler çok yavaş, gereksiz bean yüklemesi performansı olumsuz etkiliyor. Yine test izolasyonu, örneğin veri tabanı durumu gibi oldukça zor. Bakın burada Spring Boot test diyerek random port'ta çalıştırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Ve daha sonrasında dostlar test REST template aracılığıyla autowired yaparak bunu kullanıyoruz. Burada bakın, dikkat ederseniz get for entity metoduyla dostlar arama işlemini gerçekleştiriyoruz. I D'ye göre kullanıcı arıyoruz. Bunları zaten detaylıca yaptık. Peki Data J P A test'te repository katmanı testini nasıl yaparız ve ne zaman kullanırız? Sadece J P repository'sini test etmek istediğimizde bunu kullanıyoruz. Veri tabanı işlemlerini, C R U D işlemlerini kontrol etmek istediğimizde kullanırız. Gerçek bir veri tabanı H iki, PostgreSQL ve benzerinde biz bunu kullanıyoruz. Avantajı ne derseniz sadece J P ile ilgili beanleri yüklediği için, örneğin repository bean'ini yüklediği için oldukça hızlı, otomatik olarak transaction'dır. Her test sonrasında otomatik olarak rollback yapıyor. Bakın bunun avantajı bu. Daha hızlı, tüm context'i yüklemiyor. Dezavantajı ise servis ve controller katmanı test edilmiyor. Bu büyük bir dezavantaj. Yine servis veya component beanleri dolayısıyla yüklenmemiş oluyor. Bakın örneğimizde Data J P A test diyerek Autowired'da user repository'yi çağırıyorsunuz. Sonra yeni bir user oluşturup veri tabanına ekliyorsunuz ve daha sonra main'e göre arama yapıyorsunuz. Örneğin burada bakın o kullanıcı gerçekten eklenmiş mi eklenmemiş mi kontrol ediyoruz. Peki Web M V C test anotasyonu neydi? Onda da controller katmanını test ediyorduk. Ne zaman kullanıyorduk? Sadece controller katmanını test etmek istediğimizde kullanıyorduk. H T T P isteklerini simüle etmek istediğimizde kullanıyoruz. Yine servis katmanını mocklamak istediğimizde de kullanıyoruz. Avantajları sadece web katmanını yüklüyor. Mock M V C ile H T T P isteklerini test ediyoruz. Hızlı çünkü tüm context'i başlatmamış oluyor.
Dezavantaj olarak servis veya repository katmanı test etmiyor. Gerçek veri tabanı işlemleri yapılmamış oluyor. Bu yüzden önemli. Bakın, WebMVC test anotasyonunu kullanıyoruz. Autowired diyerek mock M V C şeklinde yazıyoruz. Ve burada mock bean diyerek user service'i çağırmış oluyoruz. Buna dikkat edin. Daha sonrasında mock M V C diyerek işlemleri gerçekleştiriyoruz. Perform kısmında. Burada mutlaka mock bean olarak Mockito'dan gelen mock bean anotasyonunu kullanıyoruz ve user service'i çağırıyoruz. Dikkat edin. When kısmında servisin hangi metodunu çağıracağımızı ve geriye ne döndüreceğimizi yazıyoruz. Sonrasında ise işlemleri mock M V C ile gerçekleştiriyoruz. Bakın, hangi test türü ne zaman kullanılmalı? Full integrasyon, yani tamamen entegrasyon testi yapacaksak, tüm katmanları test edeceksek Spring Boot test anotasyonu. Bunun dışında Data J P A test tüm katmanları test etmiyor. Sadece veri katmanını, bu da sadece controller katmanını test ediyor. Yani sadece repository test yapacaksanız Data J P A test kullanın. Sadece controller testi yapacaksanız WebMVC test kullanın. Hız olarak Spring Boot test oldukça yavaş, diğerleri hızlı. Context yüklemede tüm uygulama context'i Spring Boot test ile beraber yüklenirken diğerlerinde sadece Java Persistence A P I katmanı yüklenirken burada da sadece web katmanı yükleniyor. Sonuç olarak full entegrasyon testleri için Spring Boot test anotasyonunu kullanın. Repository testleri için Data J P A test anotasyonunu kullanın. Controller testleri için ise WebMVC test anotasyonunu kullanmanız yeterli. Hoşça kalın.